私のこと忘れないで。
Asın beni, günahım yok da günüm doldu defterimde. Soluklandım ah şu diyar bütün olsa bedenimle. Savaştım iblislerin binlerce türüyle, sürüyle, günüyle, günüyle. Vaktiyle bilge tanrılarla tanıştım. Bileklerime kan sıçradı, sancılarla alıştım, yatıştı. Nefretim kelamlarla barıştım, şiirlerle başladım. Sabahı yoktu gecemin, takati bitmemişti ellerimin. Devam ettim sezmeye dizeleri, geceleri. Heceledim, geveledim, melankoliyle besteledim sözlerimi. İlham aldım göğe bakan gözlerinden, Emanetim olan ellerinden. Söylesene, nerdeyim ben? Nerdeyim? Kimseyim ben. Ne ayyaşın teki, ne bir yalancı. Hem aşığın teki, hem de kararsız. Varlığım bir tahayyül, yokluğumsa esaret.
私のこと忘れないで。